Atiba yerden Larin kontrol, Larin direkten döndü. Direkten döndü. Larin sonrasında direk. Arka arkaya 3 maçta son haftalarda puanları getiren gönderdi. Şut Ersin son anda top ağlarda Mirallas bayrak havada. Bayrak havada. Offside hemen havaya kalktı. Muhammed vurdu. Ersin parmaklarının ucuyla hemen bıraktı. Muhammed sonrasında golü verdi. Yaşar Kemal Uğurlu golü. İşte o zor günlerde hayata tutunan Elif'i Ayda'yı unutmuyorlar. Diko, Muhammed, Ersin dokundu. Kevin mücadelesi, Ersin kalesinden çıktı, dokundu. Yaşar Kemal Uğurlu kırmızı kart. Ersin kırmızı kart. Beşiktaş. Yaşar Kemal Uğurlu elini arka cebine hazırlıklarına başladı. Genç Ersin kırmızı kart gördü. Bu sezon 7. maçı Süper Lig'de işte bu hareket sonrası kırmızı kart geldi. Rozier kontrol. Rozier orta ceza sahasına Larin gol! Cyle Larin sahnede beraberlik geldi maça. 10 kişi Beşiktaş. Larin de golü. Rozier, Cyle Larin. Rozier'den orta. Asist. Muhammed, Muhammed de gol! Muhammed Demir ceza sahasında topla buluştu. Vuruşunu yaptı, gol attı. 2-1 oldu. Arka 3. golünü atıyor. İşte gol anı. Vida dokunamadı. Muhammed'in kontrolü. Topu sağ kanattan gelişen bir hücum bu kez Gaziantep Futbol Kulübü'nde. Muhammed Vida mücadelesi. Şut ve gol! Kenan Özer. Güray ve Kenan. Güray'dan pas, Kenan'dan gol. En deneyimli isimlerin ortaklığı golü getirdi. Gazi stoper. Paso veriyor. Güray ortayı yapıyor. 1.